Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz damarları temizleyen bitkiler, damarları temizleyen besinler, damarları temizleyen yiyecekler, damarlar hangi vitaminleri sever, damarların sevdiği meyveler nelerdir? Bunları hemen hızlıca tek tek anlatmak istiyorum. Araştırmalara baktığımız zaman özellikle damarın sevdiği yiyecek, gıda, besin ve meyvelerdeki en büyük özellik lif yapısı, mineral miktarı, vitaminler, polifenoller ve flavonoidler. Bunlarındaki dağılım iyi olduğu zaman kolesterolün düştüğü, lipidin aşağıya çekildiği, şekerin ve kan basıncının regüle, dengede kaldığını görmüşler. Ve bilim insanları bu anlamda hemen hızlıca saymak istiyorum. Çilek, kızılcık, ahududu, böğürtlen ve üzüm bu hizmete son derece uyan ve damarları sevdiği meyveler olarak söyleyebilirim. Damarları koruyan, temizleyen ikinci bitki sarımsak ve soğan. Almanya'da yapılan bir çalışma var. 70 yaş üstü 1226 kadın 15 yıl takip edilmiş ki bunu tamamen bilimsel makalelerden aktarıyorum. Ve bu insanların damar sertliği riskine bağlı ölüm durumları takip edilmiş. Baktıkları zaman soğan ve sarımsak tüketen kadınlarda büyük bir oranda ölüm ve damara bağlı atakların ve hastalıkların ve ölümün daha az gerçekleştiği ortaya çıkmış. Çünkü bilim insanları soğan ve sarımsaktan şu yorumu elde etmişler. Özellikle trombositlerin bir araya gelmesini sarımsak ve soğan engelliyor ve vücudun nitrik oksidin kullanımını artırdığını ortaya çıkarmışlar. Ve bu anlamda mutlaka ben de Türk toplumunu büyük oranda soğan ve sarımsak koruyor diye düşünüyorum. Damarlarımızı koruyan üçüncü bitkimiz 3 tane tohum. Bunlar keten tohumu, fındık ve fasulye. Damarlarımızı temizleyen ve damarlarımızı koruyan. Özellikle Keten tohumu omega 3 yağ asitleri, lif yapısı, vitamin, kalsiyum ve magnezyumla beraber damarlarımızı temizleyen çok güzel bir tohum. Mutlaka keten tohumunu öğütüp buzdolabında saklıyoruz. Günlük olarak yarım tatlı kaşığı keten tohumu yediğimiz zaman keten tohumu görevini yapıyor. Yine ikinci tohumumuz fındık. Fındığa da baktığımız zaman fındık kötü kolesterolü aşağı çekiyor. Kandaki lipid değerini düşürüyor ve kan basıncını da iyi hale getiriyor, dengeye getiriyor. Fakat biz fındığı yağını elde ederek, fındığı kavurarak, fındığın doğal halde kullanım gibi bir etkinliğini azaltıyoruz. Fındığı mutlaka çiğ olarak tükettiğiniz zaman fındıktaki fitokimyasallar bu görevi çok rahat yapacaktır. Fındığı taze ve öğütülmemiş, pişirilmemiş, ısıtılmamış, tuzlanmamış, kavrulmamış şekilde doğal olarak tüketiyoruz. Ve üçüncü tohum kuru fasulye. Bizim milli yemeğimiz. Kuru fasulye de haftada bir defa yemeğini yapmak son derece güzeldir. Trigliseriti aşağı çekiyor ve kolesterolü de düşüren harika bir bakliyat diyebilirim. Bizim özellikle damarlarımızı temizleyen harika bir meyve grubu var. Turunçgiller. Bu portakal, limon, özellikle greyfurt ve mandalin. Çünkü bunlardaki mekanizmaya baktığımız zaman C vitamini flavonoidlerle beraber kötü kolesterolün oksitlenmesini önlemekte ve narenciye bu anlamda bizim damar sertliğini önlemekte son derece güzel. Ve bu narenciye meyveleri aynı zamanda kişilerin felç ataklarını da ciddi anlamda azalttığını söyleyebilirim. Çünkü çalışmalar bu yönde. Orta büyüklükteki bir portakal, her gün suyun içine yarım limon sıkmamız, yani limonlu su içtiğimiz zaman bu görevi turunçgiller fazlasıyla yerine getirmiş olur. Damarlarımızın temizlenmesi ve çalışmasına 3 tane baharat katkı koyar. Bunlar zencefil, tarçın, kırmızı biberi de ben bu noktaya aldım. Özellikle zencefil damarlardaki iltihaplanmayı önlüyor. Bakın bu çok önemli. Bazı kişiler yaşına göre damarları daha yaşlıdır. Buradaki iltihaplanma son derece aynen bir karayollarındaki ağ gibi çok önemlidir. Trafiğin ulaşımı gibi de yine kanın aktarılması ve güvenli olarak daraltılmadan iletilmesinde zencefil çok yararlı bir gruptur. Yine özellikle zencefilin dışında ben kırmızı biberi de son derece kıymetli buluyorum. Günlük Az miktarlarda, yani bir çay kaşığı öğütülmüş kırmızı biberi de bu anlamda yine kıymetli buluyorum. Mutlaka tatlılarınıza bir şekilde bir miktar tarçın kullanın. Çünkü tarçın da bizim özellikle damarlarımızın temizlenmesinde yardımcı oluyor. Damarlarımızı temizleyen çok güçlü bir antioksidan var. Likopen. Bu likopeni zirvede taşıyan domates. Onun için domatesi birazcık pişirdiğimiz zaman, zeytinyağı ile beraber harmanladığımız zaman damarlarımızın özellikle plaklarının temizlenmesi ve sağlığına inanılmayacak kadar katkı koyduğunu söyleyebilirim. Ve damarlarımıza yardımcı olan 8. grup yeşil yapraklı sebzeler, otlar. Bunlar nedir? Maruldur, lahanadır, rokadır, pazıdır, ıspanaktır, teredir. Çünkü damarlar birçok yeşil yaprakları aldıkları zaman damarların daha fazla sertleşmeni engellediği, fitokimyasalların damarların iltihaplarını azalttığı yönünde araştırmalar var. Özellikle yeşilliklerdeki en büyük olay nitrat kaynağı olmasıdır. Potasyum kaynağı olmasıdır. Çünkü nitrata baktığımız zaman nitrat, nitrik okside dönüştürerek damarların genişlemesini sağlıyor. Potasyuma baktığım zaman potasyum da damarlarda kireçlenme plakalarını alıyor. Bu anlamda bizim yeşillik, bu direkt çiğ olabilir, salat olabilir. Mutlaka pazardan bu yeşilliklerden en az 3 tane grubu almamızda yarar var. Çünkü yapılan Amerika'daki bir çalışma var ve bilimsel bir makaleden bakıyorum. Günlük bir porsiyon yeşillik yendiği zaman özellikle kalp ve felçlere bağlı rahatsızlıklarda %12-18 arasında bir azalmanın olduğu kayıtlarda geçiyor. Damarlarımızı temizleyen 9. bitkiden çok bir bitkinin sıvısı. Zeytinyağı. Natürel sızma zeytinyağı. Yemeklerde, kızartmalarda, her türlü kullanımda ben natürel sızma zeytinyağının dışında bir yağ kesinlikle önermiyorum. Bununla ilgili çok kez farklı videolarda anlattım. İşte bazı şehir efsaneciler diyor işte kızartmaya farklı yağ, zeytinyağı sadece soğuk yemeklerde kullanılır. Salat. Bu tamamen şehir efsanesi çünkü Dünya Kanser Vakfı'na Napoli'de sunulan bir bildiri var. Dumanlanmasıyla ilgili zeytinyağı bütün yağların karşısında tartışmasız kullanılması gereken tek yağ. Bunu özellikle söyleyeyim. Aslında Akdeniz diyetinde çok büyük bir sır yok. Basit ve yalın. Akdeniz diyetinde en dominant kullanılan yağ sızma, natürel zeytinyağı. Bu insanlar hem sağlıklı hem uzun yaşıyorlar. Ve bir olayda daha fazla sebze ağırlıklı yediklerini düşünüyorum. Çünkü zeytinyağına baktığımız zaman kötü kolesterolü özellikle aşağı çekiyor, iyi kolesterolü yükseltiyor, kan basıncını düşürüyor. Bu anlamda kan şekerinde harika düzeyde özellikle regüle ediyor. Bu kadar gizemli bir yağ. Bütün bu oluşumlara bağlı Hipokrat nedir bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadami kanalını lütfen takip edin. Her video farklı farklı portal ve bilimsel makalelerle harmanlanıyor. 6-7 dakika olarak size sunuluyor. Sadece abone olmayın. Bildirimlerinizi açın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.